Selam gençlik. Dikili'ye geldik. Sabah 4.30'da falan çıktım ben Akçay'dan. Bora abimizin yanına geldik. Şimdi o bana çay may demlemiş. Onun yanına gidiyoruz bakalım. Kulüpsüz motosikletliler platformu. Başkan herhalde bu. Beni çağırdı. Gel dedi bir çay ısmarlayayım. Onun yanına gidiyoruz. Sahile Dikili'deyiz. Dön dolaş gel yine Dikili. Dikili'den buldum abi. Daha doğrusu o beni buldu. Eyvallah reis. Motoru güzelmiş yalnız ha. Evet, kanalımızı genişletiyoruz. Çevremizi genişletiyoruz. Motosikletçi abilerimizle tanışıyoruz. Geliyoruz, gidiyoruz, çaylarını içiyoruz. Ya bundan bana da lazım bir tane ya. Nereden çıkacağız acaba? Sahile çıkıyor. Adam buralı galiba. Ay Allah.